Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla katkıda bulunacak. Yüksek tempolu ve bol gollü bir maç olmasını diliyoruz. Galatasaray Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Hakemin kararı faul. Beşiktaş serbest vuruş kazanıyor. Gole giderken bir anlık hata yaptı ve top out'a çıktı. Kaka ve Raul topla buluşuyor. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Şut çekme fırsatı devam ediyor. Palarda ilk dakikalarda golü bulmayı başardılar. Santrayla maç tekrar başlıyor. Beşiktaş bir gol farkla yenik durumda. Kaka, Jude Bellingham. Ve şimdi Bellingham'la hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Tehlikeli bölgeden frikik kullanacaklar. Kaleci frikikten gelen topu iyi takip etti ve tutmayı başardı. Ramirez bu pasın geçmesine müsaade etmiyor. Kaka. Ve bu müdahaleyle tehlike sona eriyor. Kaka. Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Ve bu ara pası denemesinde bayrak kalkıyor.
Zamanlama hatası yaptılar. Arkadaşı savunma hizasına dönmeye çalışıyordu.
Kaka. Raul. Raul kaleye çok yakın. Bu müdahaleyle rakibin atağını kesiyor. Barcola. Ve duraklamalarla birlikte en az dört dakika daha bu mücadele devam edecek. Xavi. Topu kontrol eden Kaka. Raul golünü atacak gibi. Ve ikinci golünü buluyor. Büyük bir mutluluk yaşıyor. Ve durum iki sıfıra geliyor. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
İkinci devre başlıyor. Beşiktaş ilk kırk beş dakikada istediklerini bir türlü yapamadı. Bakalım bu yarıda farklı bir senaryo ortaya koyabilecekler mi? Son. Bir hamleyle topu taca gönderiyor. Kaka. Beşiktaş topun kontrolünü kaybetti. Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Hala tehlike yaratabilir. Raul kaleye çok yakın. Yardımcı hakemin uyarısıyla offside kararı geliyor. Ve karşılaşmanın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Galatasaray'dan top kaybı. Xavi, Kaka. Kaleci baskı altında risk almıyor. Devam edebilirse tehlike yaratabilir. Rakibin topunu uzaklaştırıyor. Mücadelenin normal süresinde son on dakikaya girmiş bulunuyoruz. Bir pas arasıyla rakibin tehlikeli atağını kesti. Ve tehlikeyi şimdilik uzaklaştırıyor. Maçın oynanmamış süresi üç dakika. Raul kaleye çok yakın. Bu müdahale sonrasında tehlike geçiyor. Ve bu düdükte